Bakma yücelerden gül yüzlü dilber. Boran olan dağda güller bitmezmiş. Hüsnü cemalinden oldum derbeder, virane bağlarda bülbül ötmezmiş. Mağrurlanma gönül, engin ol konuş. Aşk ile pazar kur, kamile danış. Turap ol özünden toprağa karış, nargını bilmeyen gülü satmazmış. Levh-i kalem yazar, levh-i mahfuzu. Hakkın kubbesinde koyma pirsizi. Ey nuru cemalim gönül arzusu, her arı kovanı balı kazmazmış. Her arı kovana balı katmazmış. Oku dört kitabı, dolaş deryayı. Dilinde kin gıybet koyma riyayı. Ahmet der bu büyük aşkı sevdayı, bal eyler avuyu cahil tatmazmış. Ahmet der bu büyük aşkı sevdayı, bal eyler avuyu cahil tatmazmış.